Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz? Sinirim bozuk bir halde videoya başlıyoruz. Sabah 5'inde cam derslerimiz var ve kuzenimin hesabı çalınmış.
Niye sinirim bozuk?
Benim sabah 5'te kalkıyorum, dersimi yapıyorum. Bir bakıyorsun hesabın çalınıyor. Ne kadar sinir edici bir şey. Ben şimdi buna nasıl sinirliyim ya? Ben o kızı görürsem bir daha elimde kalacak o kız. Ben ona yumruk atacağım.
Adı Edama 41.
Hatta onu
Adı bu Edama 41.
ne yapacağımı hemen biliyorum. Zaten iki tane rapor yerse hesap gidiyor zaten. İki tane rapor yemesi gerekiyor. Ben rapor etmedim. Şimdi edeceğim.
E kuzen, ben iki tane rapor yedim.
Nereye gidiyorsun?
Benim hesabım gidecek mi?
Sanırım evet.
Ya kuzen.
İki tane rapor yersen hesabın gidiyor yani. Basit.
Ama ben Avande iki tane rapor yemiştim, gitmemişti.
Sen rapor yediğini nereden biliyorsun?
E çünkü iki kere rapor yedim. Hatta üç kere rapor yemiştim ben.
Nereden biliyorsun? Bir kere rapor yiyince görünmüyor oyunda.
Çünkü
Ne alakası var be?
hayır, bilgisayarda görünüyor ya.
Evet ama bazı bilgisayarda görünmedi ya da telefona görünmedi ama iki tane rapor yerse o işte hesap gidiyor ya telefona ya da tablette oynarsa. Ben bilgisayar olmadığı rapor.
Mükemmel, kızın zaten tek bilgisayarı vardı. O zaman bu demek oluyor ki hesabım gitmemiş.
Bu arada bilgisayarlarda ondan üzeri rapor yersen hesabın gidiyor. Yani sen 10 tane rapor yediysen ondan 12 ya da 11 rapor yersen hesabın gidiyor işte.
100 pardon hayır 20 rapor, 20 rapor yerse hesabın gidiyor. Yani gidiyor ama şifresini değiştirebiliyorsun ya da alabiliyorsun. Eğer 100 rapor yersen hesabını kapatıyor Roblox.
Hayır, 50 rapor değil atma. Eğer 200'ün yani 20 rapor 30 raporun dışında hesap işte tamamen kapanıyor. Eğer yani fazla rapor yerse, çok fazla demiyorum, çok fazla rapor yerse zaten hesabı Allah rahmet eyleyecek.
Zaten bilgisayardan açacaksın. O zaman bir şey yok. Evet arkadaşlar,
Hadi tepki videosu yapıyoruz.
bugün tepki videosu yapıyoruz. Yanımda Hüma var.
<laughs> Sen ciddi misin? Hadi gel.
Bu ne lan?
Ne gel? Güzel, nereye gidip duruyorsun ya?
Bismillahi. Hayır, bombe atıyorlar. La gerizekalı.
Oha dur, ben hile biliyorum, onu hatırladım şimdi.
Hile nasıl?
Şimdi evet hile biliyorum. Kuzen dur yanıma gel.
Neredesin? Heh.
Kuzen şu bomba patlaması bitsin, ondan sonra bir hile biliyorum, onu çalıştıracağım.
Ne? <laughs>
İnşallah işe yarıyordur, ilk defa deneyeceğim.
Lan niye itiyorsun beni? Kuzen beni niye ittin? Oha kuzen.
3, 2, 1. Dırım dırım.
Oha kafan fırladı. Oha kafan buraya girdi. Şimdi geri döndü. Kafan sana yapışık değil kuzen.
Bu ne lan, sen beni ittin değil mi? Göreceksin sen gününü geri zekalı.
<laughs> Patlama dedi.
Abi bombalar patlıyor sürekli. Bu ne?
Patlatmak çok eğlenceli bir şey ama en kötüsü patlattıktan sonra rapor yeme ihtimali daha var. Ya da oyundan yani oyunu boşaltabilecek ihtimalim var. Yani eğer bir hile yaparsan oyun boşalabilir. Boşalınca da oyun yapımcısı girer, neden boşaldı sana hesap sorur. Ben bir kere yaşamıştım çünkü. Bir burada Raptor Engin'e herkes oyundan çıkartmıştım. Çünkü herkese hesap soruyordum. Herkese oyundan bezdiriyordum. Sonra oyun yapımcısı girdi, oyunun yapımcısı beni oyundan attı. Rapor yemedim ama çok şanslıyım.
Hı.
Kuzen nereye gidip geliyorsun ya?
Ben şu an geziyorum.
Dur ben...
<laughs> Bu kız. Lan bu ne?
Kuzen dur, ben bir hile yapacağım.
İnsan bir karakterini düzenler. Barbie bak, Barbie var. Biblo Barbie bebek bulduk.
Bu üstüne bana çok Adopt üstü bu. Bu Adopt altı ve üstü.
Hayır, bir Adopt altı, sadece alt giymiş. Ama bu Barbie'ye benziyor. Ben bunu Barbie'ye benzettim.
Ama evet ama Barbie girl, Barbie girl, yani plastic, have a fantastic music.
In a Barbie world, life in plastic. It's fantastic. You can brush my hands and see it everywhere. The imagination.
Kuzen gel hile yapacağız. Uzak bir yere gidelim çünkü bize patlarsa şimdi kimsenin olmasa bir yere gitmemiz lazım. Gel.
Evet, bomba patlamadan uçmamız lazım. Harmana.
Kuzen gel ya. Şunu yapacağız şimdi millete rezil olamam kuzen. Kuzen nereye gidiyorsun?
Gördüm seni.
<laughs> Kuzen kendi kendine gidiyorsun. Şimdi bir şey yap.
Kuzen sen niye böyle şey maskelerini çok seviyorsun paylanço?
Çünkü bir tane Adobe'de bir şey var. Hani böyle bir tane Midolle diye birisi varmış. İşte onun şeyi işte. Onu tezahürat çekeceğiz. Çünkü onu ailesini babasını öldüren bir kişi tarafından şey yapmamız lazım. İşte öyle bir şey gibi, çekiliş gibi bir şey işte, anlatamadım ama.
Kuzen sen Pennywise'ı izledin mi?
Evet.
Ay o ne öyle iğrenç değil mi?
Şimdi bir şey yapmaya çalışacağım. İnşallah işe yarar. İşe yarar. Oha! Bak. Aa, işe yarar. Aa, yarıyor, yarıyor. Aa!
Bekle ben de yapacağım.
Dur uzak dur benden. Vallahi hala masumu bir yere götür. Dur biraz bekle, ondan sonra oluyor. Kuzen hareket etme. Bir saniye.
Niye olmadı bende?
Başka biri patlattın sanırım. Bilmiyorum, hilen açık mı?
Hile nasıl açılıyor?
Hile açmayı bilmiyorsan niye hile açıyorsun?
Bir söyle, hile nasıl açılıyor?
Hileyi ben de açmıştım. Şimdi nasıl açılıyor bilmiyorum ama kapatmasını bilmiyorum işte.
O zaman sorun. Aha, bir yerde patladı.
Burada dur. Aa patla. Yer patladı. Az önce patladı. Hile. Dur. Ha orası patladı. Aa evet patlıyor.
Oha, bu nasıl oluyor? <laughs>
İşe yarıyor. İşte nefret ettiğin birisinin hacker olduğunu göstermek istersen bunu hile kullanıyorsun. Daha doğrusu bu oyunda olan bir şey ama aslında başka yerlerde de işe yarıyor bu hile.
Bakalım.
Sadece oyunda olmuyor yani bu.
Patlayacak mı? Aha, aha, aha.
Oha tepe tepe çıktı.
Ha, şeyde patladı, havuzda.
Şu an dur beni patlat, beni patlat. Dur beni patlat.
Aha. Oha.
Beni patlat. Oha beni oyun dışına fırlattı.
<laughs> Bilmiyorum, bedava bomba hilesi arkadaşlar, deneyin deneyin deneyin.
Oha. Arkadaş beni sıkıştım.
Deneyin, like like like. Bakın arkadaşlar, şimdi yazma yerine
Haritanın içine girdim. Kuzen ne biçim patlattın?
gördüm. Şimdi yazma yerine şunu yazıyorsunuz önce. Şimdi sonra bomb yazıyorsunuz. Şöyle bakın. Şöyle göstereyim.
Yani bomba demek. İngilizce'de bomba demek aslında.
Aynen yani. Ve gönder, yani enter'a basıyorsunuz. Bomb diye çıkıyor.
Kuzen sakın beni fırlatma, daha yeni koşup geldim. Kafamı yerin içine sıkıştırdım çünkü.
Evet, şu an işe yarayacak. İzleyin. İyi izleyin. Yazdık.
Dur. Nerede? Arka yerleri patlatıyor olabilir bak.
Aa!
Aa evet patlamaya başladı ama bu sefer az oldu. Dur sen bomb yanına sayı yazarsak işe yarar mı? Mesela bomb bin yazarsak 1000 kere patlama mı olacak?
Yok canım. Şimdi arkadaşlar yanlış yazdım daha demin. Bakın şöyle. Sonra bomb. Yani bomba. Ama Türkçe yazmayın, bomb diye. Gönderdi. Bomb yazdım. Şu an etrafa bakıyoruz. Aa, orada.
Ooo, patlatıyor.
Oho! İşe yarıyor arkadaşlar. Gördünüz mü? 3 kere bomba patladı.
Oha! Lan ben beni hacker zannetti, beni öldürüyor. Lan ne yapıyor? Hacker'ı bu kadar senin.
Lan. Niye gidiyorsun?
Lan diyorum.
Bu arada arkadaşlar ateş arkadaşımız git lütfen.
Biri Rus.
XD.
XT. XT Türk oldu desin. Türk bu.
Evet, Türk Türk Türk.
Bu Türk.
Ateş zaten ismi. Biz başka yere gidelim.
Çünkü XT Türkiye'nin özel bir emojisi. Ver. Dur oğlum be. Kuzenimi kim patlatıyor? Boş. Ona, eğer biz şimdi bu oyunu ilerleyelim mi?
Ne?
Aa yanlış kişiye gittim. Aa özür dilerim kardeşim. Aa baba.
Aa!
Aa! Bak oyun hileden artık bende bomba olmuyor. Mesela bir süre bomba atmaya çalışırsan kendine geliyor.
O öyle patlattın kuzen. Beni de patlattın yanlışlıkla.
Bravo. Şimdi ateşi patlatacağım.
Oha bak ağlıyor. TikToker. Aa ne yapıyorsun?
Kuzen bekle, ateşi patlatacağım.
Ay! Oo, ne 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 oo. <laughs> Aa, onun yanında duruyorsa ama onu patlatmaz işte. Seni patlatmıyor ama bütün herkesi patlatabiliyor.
Bakalım olacak mı? Hadi bekliyoruz. Şu an arkadaşlar bekliyoruz.
Bu arada ikiden bu arada sadece fark ettim ki çok az kere oluyormuş. Dur tekrar bir şöyle yapalım. Bam, ben deneyeyim bir. Oluyor mu? Olmuyor.
Bekle biraz. Kuzen bekle biraz, sağ yana. Kardeşim şimdi konuşamayız.
Yok.
Şimdi videodayım.
Sağ. Şimdi as diyeceğim. As. Tık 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 tık. Ne yapıyorsun?
Bomb yazdım. Hadi işe yarasın.
Harita değiştirmemiz gerekiyor. Harita baklanmış. Baklanmış. Lan. Abi birisi bize küfür ediyor. Lan niye bombalıyor her yeri? Ne yapıyor? Bizim suçumuz ne? TikToker'ız biz. Her yeri patlatabiliriz. Pum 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 pışak.
Ben YouTuber'ım, her yeri patlatırım. Bana ne ya? Bana ne? <laughs>
Ben de TikToker'im canım. Ve takipçi sayım senin sayende arttı. Senin videoların hala beğeniliyor.
Teşekkür.
Yani bu yüzden ben TikTok kullanıyorum. Benim adımı değiştirdim. Adım TikToker nokta alttan çizgi nokta 1712. Beni takip ederseniz sevinirim. Ve ayrıca eğer beni GT yapmamızı istiyorsun, yani GT'nin Türkçe şeyini kısaltma, yani gerçeği bilmiyorum ama GT diye bir akım var. Böyle birbirimizi takip edebiliyoruz. İsterseniz kuzenimi yoruma GT yapalım yazarsanız biz ikimiz, sen beni takip edersen ben seni takip ediyorum. Bu şekilde GT yapmış oluruz. Şimdi eğer GT yapmamızı istiyorsanız bu videoyu takip edip videoyu beğenirseniz ve hesabımı takip ederseniz muhteşem bir, bizi çok mutlu edersiniz.
Evet. Kuzen bu arada TikTok'un kötü bir özelliği varmış ama sen inanmazsın. Şimdi TikTok senin bütün fotoğraflarını alıp satıyormuş birilerine.
Hayır, o sahte TikTok için. Sahte TikTok'lar da var. Biliyorsun zaten ya da bilmiyorsundur.
Kuzen ben de TikTok indirmek istiyorum. Nasıl indiriliyor?
E-postan istiyor. E-postan yoksa telefon numaranı istiyor. Telefon numaran yoksa da bilmiyorum.
Şimdi şöyle bir şey var. Niye e-posta istiyor diye sorarsan kuzenciğim, e-posta istemesi sebebi çünkü sana bildirimler gelecek. Yani bu video şöyle beğenildi.
Ben Google hesabımla girmiştim de olmamıştı.
Yani video.
Neyse o zaman birazdan videonun sonuna geliriz.
Şimdi biraz da ortalığı patlatmak ister misin yoksa server değiştirip başka bir yerde patlamak istersin? Çünkü o yeşil şu anda bizi engel.
Böyle iyi, dur bir deneyelim. Şimdi kuzen yeşil yere gelme çünkü yeşil yerde bayağı bir oluyor.
Yani
Aa! Yok olmamış.
yok o şeyin.
Aa!
Aa, şey beni patlat, beni patlat.
Kuzen yardım et. Daşa beni itti.
Dasa seni ittiyse ben ne yapayım?
İt onu.
Şimdi ben Dasa adındaki hiç kimseyi tanımıyorum ki.
Bak şu Dasha.
Bak kuzen oyunu hackledin. Kuzen bir bana bakar mısın?
Efendim.
Sen bir bana bak.
He.
Şimdi bomb yaz. Ben şimdi eline bomb yazıp elindeki bombayı çıkarttım an üstüne buna bomba patlıyor.
Yazdı. Bombdi.
Aa bak üstüme geldi. Ben normal hiçbir yere atmadım. Eline bombayı çıkarttığım an bana geliyor. Gördün mü?
Aha!
Böyle o server'ı patlattın kuzen. Server patlıyor. Adana merkez çatlıyor herkes.
<laughs>
Adana Adana.
O zaman şimdi videomuzun sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, kuzenimin kanalını YouTube TikTok kanalını takip edin. Adı TikTok yani TikToker alttan çizgi 17 12'ymiş. Takip edin.
Hayır alttan nokta alttan çizgi nokta.
Bir de alttan çizgi arkadaşlar noktaymış yani.
17 12. Ya ben bitti. Oyunda zaten hackerları hepsi etkiliyor. Bir tane daha beni biliyorum ama onun için kod gerekiyor.
Evet arkadaşlar, onu da kanalını takip ederseniz çok sevinirim. Hadi bay bay.
Ben